Antalya'daki turumuza NESA Teknoloji Bilişim ve Güvenlik Sistemleri firmasına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Nebi Sağlam Beyefendi var. Nebi Bey, bizlere firmanızı tanıtabilir misiniz?
Kendim şahsen 15 yıldır sektörün içerisindeyim. Personelimiz bu konuda çok iyi. Teknik destek konusunda. Şimdi cihazlarımızda plaka okuyan kameralar, gece görüşlü kameralar, kasaların üzerine taktığımız para okuyabilen kameralar, ses aktarımı yapabilen kameralarımız mevcut. Plaka tanımladığı zaman aracınızın otoparkını açıp kapatabilen kameralarımız mevcut. İnsanlar biraz daha firma güvencesi istiyor, arkasında garanti istiyor. Biz müşterilerimize bunu garantiyi sunuyoruz. Yaptığımız işin 2 yıl boyunca sürekli garanti kapsamında hiçbir şekilde sıkıntı yaşatmıyoruz. Ürünlerimizin hepsi 2 yıl garantili, sağlam bir şekilde teslim ediyoruz müşterimize.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.